Ben bir anneyim. Çocuğumun hakkını kendim arayamayacaksam benim çocuğumun hakkını kim arayacak? At gözlüğü takmış bir şekilde bir insan neden bir öğretmeni tutar?
Sizi arayanların hepsi aslında öğretmen.
Evet.
Hayır.
Melek Hanım'ın kocasının şiddet uygulamaya çalıştığını gördük videoda.
Nasıl yani?
Zaten adam bize ceket çıkarttı odasında.
Bir insan durduk yere bir öğretmene iftira atabilir mi? Eğer annene babana söylersen annem babam bize ölür, kardeşin ölür demiş dedim.
Ne anlatıyor veliler, neler söylüyorlar?
Bu hanımefendinin bir konuşmasına şahit oldum. Dedi ki valla biz de başta hep vurma vurma diyorduk ama artık vur diyoruz.
Ayağında elektronik kelepçe varken onu çıkartıp gelip yüzünü usturayla kesti.
Yani hep zaten beni dışarıda bir yerlerde yakalıyor. Arkadan geldi, önce darp etti, sonra yüzüme işte usturayla yirmi iki tane dikiş var şu an.
Ece Üner'le Susma, Cuma günü canlı yayınla Kanal D'de.